Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Sevgili izleyenler, ben Naime Akbin. Yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız programımızda Eskişehir'e gidiyoruz. Karşınızda Anahtar Parti'den Eskişehir İl Başkanımız Sayın Çağlar Ölce var. İzniniz olursa değerli başkana öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar. İyi yayınlar Sayın Başkan, teşekkürler. Her şey yolunda anladığım kadarıyla, hava ısınmaya başladı. Eskişehir yaz sıcağıyla beraber hareketliliği de artmıştır muhtemelen. Nasıl? Genel atmosferi biraz sizden dinleyelim isterim. Ekonominin geldiği durum, açlık sınırı 35 bin liraya dayandı. Yoksulluk sınırı 85 bin lira civarında seyrediyor. Ve aslında milletin birinci önceliği bu konular. Ama Eskişehir'de gündemde biraz sizden dinleyerek başlayacağız.
Şimdi şöyle, siyaset yaz aylarında havalar ısınıyor, siyaset biraz soğuyor aslına bakarsanız. Biz ama ilk günkü heyecanımızı koruyoruz.
Hı hı.
Halen daha aynı ateşli bir şekilde teşkilatımızdan beraber çalışıyoruz. Bizim için yaz ayları aslına bakarsanız dediğim gibi siyaset soğumuş olabilir ama bizim için fırsat ayları. Biz bu düsturla hareket ediyoruz.
Hı hı.
Hala ilk günkü heyecanımızdayız. Eskişehir'de bizim gündemimiz farklı, ülke gündemi farklı, partimizin gündemi farklı. Ben biraz Eskişehir İl Teşkilatı'ndan bahsetmek istiyorum.
Lütfen, lütfen buyurunuz.
Bizim şimdi şöyle, bugüne kadar tabii kurucu olmak hem kendi adıma hem de teşkilatımızdaki tüm üyelerimiz adına kolay bir konu değil, zorlukları var. Biz tabii kurucu olan taraftaki görev ve sorumluluklarımızı yerine getirdik. Akabinde bir sıkı bir takvim içerisinde kongre sürecine girdik. İlçelerimizde kongrelerimizi yaptık, il kongremizi yaptık ve büyük kurultaya katıldık. Şu an kendimize teşkilatımızla beraber görev edindiğimiz iki tane konumuz var. Bu tam bir odak noktamız haline getirdik. Birincisi üye kayıt kampanyalarımızı başlattık. Çünkü sahadan çok ciddiyetli bir teveccüh var. Bunu artık üye kayıtlarına ve oya çevirmeye gayret ediyoruz. Aynı zamanda ikinci önemsediğimiz konuda mahalle başkanlıkları seviyesine kadar artık inmek üzereyiz. Bu konuyla alakalı ciddi görüşmeler yapıyoruz. Her Eskişehir'in mahallelerinde muhtarlarımızla, esnaflarımızla, bizden talep edenlerle sürekli görüşmeler halindeyiz. İnşallah çok kısa süre içerisinde üye kayıt kampanyalarımızı çok ciddiyetli bir seviyeye getireceğiz. Eskişehir'de şöyle bir iddiamız var. 1 Temmuz'a kadar bizim şu an üye sayımız 700 oldu Eskişehir özelinde.
Hı hı.
1 Temmuz'a kadar biz bunu 1500 seviyesine çıkartmayı arkadaşlarımızla beraber kendimize hedef koyduk. Burada şunu da paylaşmak istiyorum. 29 Haziran tarihinde Pazar günü Eskişehir'de bir gar davet salonunda Nasip olursa yaklaşık 1000 kişinin üzerinde bir katılım bekliyoruz. Rozet takma etkinliğimiz olacak. Basın mensuplarının hepsi orada olacaklar. Aynı zamanda partimizin kurucular kurulu üyesi Sayın Ahmet Baydaroğlu gelecek. Bizleri şereflendirecek. Kendisinin bir konser etkinliği olacak. Böyle bir rozet takma etkinliği, tüm üyelerimize rozet takma etkinliği yapacağız. Şöyle bir iddiamız var, ondan hemen bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz 1 Ocak ayında ve Temmuz ayında Yargıtay partilerin üye sayılarını açıklıyor. Biz 1 Temmuz öncesinde 1500 sayısına Eskişehir üzerinde ulaşmayı biz kendimize gaye edindik.
Hı hı.
Fakat şöyle bir iddiamız var. 1 Ekim tarihi geldiğinde Eskişehir'de üye sayısı olarak ilk 3 parti içerisine gireceğiz. Arkadaşlarımızla bu konuda hepimiz mutabıkız. Çok ciddi şekilde çalışıyoruz. Çok büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Eskişehir'de Anahtar Parti'yi Allah'ın izniyle 3. parti yapacağız üye sayılarında.
Ne güzel. Bu gayret tabii Türkiye'nin aslında ülkenin geleceği için. Çünkü içeride ve dışarıda yaşanan gelişmelere bakıldığında sıkıntı büyük gibi görünüyor. İran üzerinde İsrail'le yaşanan gelişmeler, Orta Doğu'daki yaşanan süreç, Türkiye'nin çok dikkatle takip ettiği bir süreç. Ama içeriye baktığımızda da başta ekonomi olmak üzere vatandaşın çok sıkıntısı var. Neler görüyorsunuz Sayın Başkan sokağa çıktığınızda gençlerle, öğrencilerle, kadınlarla, emeklilerle bir araya geldiğinizde size hangi konularda çok şikayet ediyorlar Eskişehir'de?
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Artık gittiğimiz esnaf ziyaretleri olsun, sokakta yürürken olsun, bizimle hasbihal etmeye gelenler olsun, biz mutlu insan göremiyoruz artık. Herkeste bir mutsuzluk var. Fakat ben kendilerine hep şunu söylüyorum. Son kuvva kalana kadar umut vardır. Kendimiz birer kuvva olarak şey yapıyorsak, adlediyorsak hep her zaman umut vardır. Umutsuzluk yok. Bunu hiçbir zaman gönüllerine yük olarak düşürmemelerini hep tavsiye ediyorum. Biz gittiğimiz yerlerde yüzleri güldürüyoruz. Bizim ajandamız dolu değil. Tertemiz bir sayfa açtık, tertemiz bir partiyiz. Sayın Genel Başkanımızın 30 yıllık siyasi tecrübesinde dün ne söylediyse bugün halen daha aynısını söyleyebilen bir genel başkanımız var. O yüzden gittiğimiz yerlerde hiçbir şekilde bir eleştiri almıyoruz. Gittiğimiz yerlerde herkesin yüzünü güldürüyoruz. Fakat tespitimiz şu, bu ekonomiden alakalı. Türkiye'de biliyorsunuz dezavantajlı gruplar vardır. Dezavantajlı gruplar, mesela kadınlarımız biliyorsunuz dezavantajlı gruplar içerisine dahil edilir. Çünkü bir iş bulurken mesela daha bir erkeğe göre daha zor iş bulurlar. İş bulduklarında bazı mobbinglere maruz kalırlar. Çocuklarımız hakeza öyledir. Efendim gazilerimiz var. Zaten engelli vatandaşlarımız var. Bunlar dezavantajlı gruplarımızdır.
Biz şu an sahaya baktığımız zaman dezavantajlı olmayan bir grup kalmamış. Biz bunu görüyoruz. Emekliyle konuşuyoruz, artık dezavantajlı grup halinde. Emeklilerimizin şöyle hayalleri var. Diyor ki ben emekli aylığımla, özür diliyorum, emekli ikramiyemle ya Balıkesir Sarımsaklı'da gidecektim diyor. Bir tane yazlık alacaktım. Çok böyle lüks olmasına gerek yok. Bir tane de diyor bir tekneden kastım bir taka yani. Alacaktım. Ben balık tutacaktım.
Evet.
Emekliliğimin hayalim buydu diyor. Engellenmiş. Artık 1+1 daire dahi alamıyor. Yani dezavantajlı grup haline gelmiş.
Hı hı.
Öğrencilerle konuşuyoruz. Üniversitesini bitirdikten sonra 4 senenin sonrasında nasıl bir iş hayatından karşı karşıya kalacağı muallak, bir meçhul. Yurt dışına gitmeye arzuluyorlar. Türk gençleri yurt dışına yağsınlar, aksınlar. Dünyada desin ki Türkler nasıl gençler yetiştirmişler desinler. Fakat burada gençlerimizin yurt dışını tercih etmelerinin sebebi biraz kahırla bu ülkeden gidiyor olmaları. Bu memlekete borçlarını ödeme hissiyatlarının, bu değerlerinin alt üst edilmiş olması. Gençlerimiz de dediğim gibi bir dezavantajlı grup haline gelmişler. Bunu görüyoruz. Asgari ücretlilerimiz zaten sizin söylediğiniz gibi artık açlık sınırının altında, yoksulluk sınırı değil, açlık sınırının altında geçim telaşına düşmüş vaziyetteler.
Değil mi? Tabii tabii.
Yastığa başlarını rahat koyamıyorlar. Market reyonlarının önlerinde çoluklarına, çocuklarına mahcup oluyorlar. Efendim söyleyeyim, sanayicilerimiz likiditeye ulaşamıyorlar. Faizler çok yüksek. Bu faiz ortamında, bu enflasyon ortamında yatırım yapma şansları hiç yok. Onlar dezavantajlı gruplar haline gelmişler. Emeklilerimiz hakeza öyle. Emeklilerimiz artık evlatlarının, çocuklarının ellerine bakar hale gelmişler. Efendime söyleyeyim, çok üzücü.
Çok üzücü.
Öğretmenlerimiz hakeza öyle. Polislerimiz çok büyük bir yük ve külfet altındalar. Çalışma şartları çok kötü. Onlar dezavantajlı gruplar haline gelmiş. Örnekleri çoğaltabilirim efendim. Türkiye'de dezavantajlı hale gelmemiş hiçbir meslek grubu, yaş grubu kesinlikle kalmamış.
Çok. Tabii tabii.
Herkes artık dezavantajlı. Bizim saha tespitimiz bu.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki şimdi şöyle de bir durum var. Tabii ülkenin gündemi belli. Bazı konularda çok ortaklaşıyoruz. Hangi kentte olursa olalım, hangi şehirde yaşıyor olursak, hangi bölgede olursak olalım. Yani işte ekonomiyle alakalı durum her yerde inanın bana aynı. Küçük büyük bütün şehirlerde, doğusuyla batısıyla. Ama Eskişehir özelinde öne çıkan, sizin ajandanızda yer bulan, başlıklar halinde kaydettiğiniz sorunlar neler Sayın Başkan? Hangileri daha öne çıkıyor? Hangi sorunlar Eskişehir'in bir an önce çözüm bekliyor? Biraz sizin perspektifinizden dinleyebilir miyiz?
Özür diliyorum biraz.
Çağlar Bey, beni duyuyor musunuz?
Sizi ben duyuyorum. Bir ara bir kesinti yaşadım. Şu an
Öyle mi? Duyuyor musunuz şimdi?
aynı anda o senkronizasyon var sanıyorum şu an.
Rahat geliyor mu sesim? Tamam. Şimdi beni rahat duyuyorsanız Eskişehir'in öne çıkan sorunlarını sizin ajandanızdan, evet onu sordum.
Evet. Eskişehir'in sorunlarından bahsettiniz.
Siz kendi perspektifinizden aktarırsanız sevinirim.
Şimdi biz Eskişehir'de şöyle bir teşkilatımızla beraber tabii ki istişareli bir şekilde şöyle bir yöntem belirledik. Bizim Eskişehir'in merkezinde konuşulan bir sürü problemler var. Sürekli gündem haline gelmiş problemlerimiz var. Fakat biz şöyle bir yöntem belirledik. Biz dedik ki Eskişehir'in sadece merkezinde değil, kırsallarında da problemler var. Biz yaklaşık bu kongre sürecimizin hemen akabinde sahaya indik. Tüm ziyaretlerimizi planladık. Kırsaldan merkeze doğru gelecek şekilde bir ajanda tutmaya başladık. Çünkü sadece Eskişehir merkezinin problemleri yok. Kırsal ilçelerimizde de problem var. Kırsal ilçelerimizde mesela çok ciddiyetli bir şekilde sokak hayvanı problemi var. Merkezimizde nasıl varsa kırsal ilçelerimizde çok ciddi sokak hayvanları problemi var. Sürüler halinde geziyorlar. Efendime söyleyeyim, insanlar çocuklarını gündüz vakti okula yollayamıyorlar. Akşamleyin sokağa çıktıklarında değnekle geziyorlar diyeyim yani. O kadar tedirgin bir hale bürünmüş halde. Bu konuda kırsal belediyeler gibi merkez belediyelerimiz bu konuda bir önlem ve tedbir almıyorlar. Kırsallarımızda en büyük problemlerimizden bir tanesi bu. Kırsallarımızda, kırsal ilçelerimizde iş problemi had safhaya çıkmış durumda. Merkeze doğru geldiğimiz zaman bizim Eskişehir'in merkezinde şu an gündemimizde olan bir bisiklet yolu projesi var. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı defaatle bazı programlarda veyahut da kendisine yapmış olduğumuz ziyaretlerde uyarmamıza rağmen projenin doğru ama uygulamaya geçmiş halinin yanlış olduğunu, Eskişehir'in zaten merkezinde çok ciddi bir trafik yükü olduğunu kendisine anlattık, izah ettik. Evet, düşünce güzel, proje güzel ama bu haliyle olmaması gerektiğini kendisine söyledik. Fakat tabiri caizse inatla projesini uyguladı. Şu an merkezde zaten 2 veyahut da 3 şerit olan yollarımızda kendi yoldan şerit alarak bir bisiklet yolu planladılar ve şu an trafik akışını alt üst ettiler diyebilirim. Zaten otopark problemlerimiz var. İnsanlar akşamleyin eve döndüklerinde özellikle merkezde oturanlar, eski yapılarda oturanlar, otopark problemi olan binalar kapısının önüne, caddeye, sokağa park ediyordu. Bu bisiklet yolu projeleriyle bu otopark konusunda ek bir külfet daha getirmiş oldular vatandaşa. Bizim Eskişehir'in daha önceden Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ayşe Hanım'ın seçim döneminde vaatte bulunduğu Kuşak Yollar projesi var. Bir türlü bir mesafe kat edemiyorlar. Burada bizim çevre yolu projemiz var. Bizim çevre yolumuz artık şehrin merkezinde kalmış vaziyette. Çevre yolu Biliyorsunuz imara açılan son semtten, mahalleden sonra gelen bir çevre yoludur. Bizim ne hikmetse daha önceden Cumhuriyet Bulvarı diye yapılan yol çevre yoluymuş, arkası imara açılmış. Akabinde efendime söyleyeyim şimdiki çevre yolu yapılmış, arkası imara açılmış. Artık bizim bunu çok öteye taşımamız lazım. Çevre yollarını bir an evvel tekrardan planlamamız lazım. Planları var zaten, yapmamız, icraata geçmemiz lazım. Bu konuda ne iktidar partisi bir taahhütte bulunuyor. Bu konuyu gündeme getiriyor. Sadece bizim Eskişehir'de şöyle bir kültür var siyasetçiler arasında. Bir problemin üzerinden tabiri caizse lütfen kaba karşılamayın beni, o problemin üstüne tepiniyorlar. Birisi bir ucundan çekiyor, birisi bir ucundan çekiyor. Hadi arkadaşlar hep beraber toplaşalım. Şu Eskişehir'in refahı için, şu vatandaşların daha uygun güzel şartlarda yaşaması için şu problemi çözelim. Böyle bir kültür yok. Eskişehir'de kent milliyetçiliği yok. Problemlerin üzerine çözüm odaklı kimse gitmiyor. Eskişehir'in bu ve benzer problemleri var. <clears throat> Eskişehir'de ekonomi konusu esnaf çıkmaz halinde, sağlık sektörü, gıda sektörü, inşaat sektörü, otomotiv sektörü hepsi daralmış vaziyetteler, bir çıkmazın içerisine girmiş vaziyetteler, likiditeye ulaşamıyorlar. Çok yüksek faiz oranlarından dolayı önlerini göremiyorlar. Öngörüsüz bir Türkiye haline geldi, öngörüsüz bir Eskişehir haline geldi. Dediğim gibi kimse seftesiz, siftahsız dükkan kapatanlar var. Konkordatolar, efendime söyleyeyim iflaslar var. Bunun yanında aynı zamanda <clears throat> yeni açılan şirketler de var. Bunu da görüyoruz tabii ki. Bunları da tespit etmiş vaziyetteyiz. Ama ekseriyette inanın öngörüsü kaybedilmiş, hiçbir şekilde program yapamayan, plan yapamayan bir Eskişehir var şu an.
Maalesef. Çok Türkiye açısından da öyle, biliyor musunuz Sayın Başkan? Türkiye plan yapamıyor. Kiminle konuşsak bu sorunlar ortak aslına bakarsanız. Ben çok teşekkür ederim.
Evet.
Süremizin sonuna geldik. İyi ki geldiniz. Kısacık zamanda çok şey anlatmaya çalıştık ama affınıza sığınıyorum. Bugün yayınlarda biraz sarkma var süre dolayısıyla.
Evet.
Müteşekkirim katkınız için. Hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Anahtar Parti'den Eskişehir İl Başkanımız Sayın Çağlar Ölce canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.